Özledim sesini, ne olur konuş. Bir gül açtır zamanların ötesinden. Karanlıklar içindeyim, kapkarayım bugün gel. Gök mavisinden, deniz mavisinden bana bir şarkı söyle. İçimde bir şey kımıldıyor. Gözlerim kan çanağı, yorgunum, uykusuzum. Bir baksana ne haldeyim, deli divane. Yaralıyım, çaresizim umutsuzum bana bir şarkı söyle yağmur ol yağ üstüme güneş ol ısıt dökül karanlığıma ışıklar gibi al beni en uzaklara götür sesin aksın içimde bir pınar gibi bana bir şarkı söyle bütün renkleri kat birbirine buram buram bir turuncu getir geçen yazdan bir tüy gibi, bir bahar dalı gibi Hafiften, inceden, güzelden, en beyazdan Bana bir şarkı söyle Yağan kar nasıl hazin yağar bilirsin Kurşuni bir gökyüzünden ağlamaklı İşte öyleyim, kapkarayım bugün gel En hüzünlü sesinle, en dokunaklı bana bir şarkı söyle.